Merhaba arkadaşlar ne?
Herkese merhaba arkadaşlar.
Bugün bunları deniyoruz.
Arkadaşlar içinde güzelleri de var ama kötüleri de var. Kusmuk, sümük falan var.
Kulak kiri var mı?
Deneyeceğiz. Var.
Dur bak, şuradaki kırmızı yerden açıyorsun.
Çiğ balık falan var bu arada. Çiğ yumurta da var. Çiğ
Bertibas'ın her çeşitten fasulyeleri gibi düşünün.
Çok kötü. Aa, çok korkuyorum.
Kusacağım.
Elini çeker misin?
Şundan bir tane aldım. Ben bunu aldım.
Ben bunu.
Turuncu.
Yeşil almayın.
Ben yeşil alacağım. <laughs> Yeşil.
Arkadaşlar Gülce'ninki sümük ya da elmalı. Defne'ninki şeftali ya da köpek mamalı. Arkadaşlar benimki de kokuşmuş ya da böğürtlenli. Bismillah.
Kusacağım. Köpek maması. Benim arkadaşlar. Garip.
Oha siyah. Sana
Ey bu ne?
Ekşi elmalı.
Kaşınıyorum. Burnum çıktı. Kaşındım. Vallahi kaşındım.
Bu ne aga, asfalt yemişim gibi.
Ekşi elmalı.
Kaşındım arkadaşlar. Kusmuk çıktı. Kusmuk çıktı. Vallahi.
Kaşındım.
Bakacağım.
Arkadaşlar bunu almayın.
Kusmuk çıktı lan.
Alın ya.
Mavi deneyeceğim ha.
Ben de seçeceğim.
Mavi. Bak arkadaşlar mavi.
Abla gel.
Ben biraz önce denediğim güzel çıktığı için şunu deneyeceğim.
Elmalı çıktı.
Mavi elmalı mı?
Bu neli olabilirmiş?
Kırmızı deneyeceğim. Öbürünün.
Hepsi mi kötü çıkar be?
Ulan kusacağım bak. Ben denemiştim.
Arkadaşlar bunu deneyeceğim. Kulak pisi olabilir. <laughs> Bismillah. Abla çek.
Oğlum benimki kusmuk.
Abla çek.
Ben bunu deneyeceğim. İnşallah bubblegum'lıdır. Bubblegum ya da garip bir şey yazıyor, anlamadım. <laughs> İngilizcem.
Arkadaşlar kulak pisi yemedim, merak etmeyin.
Yok.
Evet. Diğerini aç ya şurada.
Tamam. Hadi.
Bay bay.